Çekiyor mu? Burayı kesersin artık. Şimdi bu az birazdan söyleyeceğim şarkı sizlere gelsin öncelikle.
Teşekkür ederiz.
Bu bu şarkı nasıl diyeyimse bir Türk erkeğin Kürt kıza aşık olması.
Tanışmamıza gelsin.
Şarkının hepsi de Kürtçe. Bu şarkı her yerde de çalınmış. Hatta Aynur, Aynur Doğan söylemiş. İşte devamı geliyor. Kumruke vezrumime beli delale vezrumime. Kumruke vezrumime beli delale vezrumime. Kumsoru efendime beli kumsoru efendime. Tolan çavin reşbelek eşka keçka cindime. Tolan çavin reşbelek eşka keçka cindime. De yar yar yar, de yar yar yar, de yar yar yar, de yar yar. De yar yar yar, de yar yar. Bete xevka min naye. Ah de yar yar yar, de yar yar yar, de yar yar yar, de yar yar. De yar yar yar, de yar yar. Bete sebra min naye. Çok güzel bir şarkı ama ben